Her tattığınızda sizi doğanın büyülü ritmiyle buluşturan, toprağın bereketi ve insan emeğinin birleştiği, sevgiyle işlenmiş bir armağan. Bereket, bolluk ve şifanın sembolü incir, doğanın ritmiyle uyum içinde gelecek nesillere toprağın hikayesini aktarır. Dayanışmanın güçlü olduğu ve yaşamın en basit ve en anlamlı yönlerinin değerlendirildiği bir hikayedir incir hasadı. Tarih boyunca insanların yaşamlarını tatlandıran ve besleyen bu tatlı hazine, lütufların bereketli topraklarında bir başka olgunlaşır, tat, kültür ve mutluluk Lütuflar'da İncir Festivali'nde bir araya gelir. Kültürün, eğlencenin ve lezzetin harmanlandığı Lütuflar İncir Festivali'ne herkesi bekliyoruz. Bu güzel festivali bir arada yaşamak, köyümüzün ruhunu ve incirin tadını kutlamak için buradayız. Hep birlikte unutulmaz anılar biriktirelim. 3 Eylül Pazar günü Lütuflar'da buluşalım.